YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Ramazan özel tarifler vermeye devam ediyorum. Bugün de çok güzel şerbetli bir tatlı tarifim var. Hazırlaması 5 dakikayı geçmeyecek bir tarif. Bütün Ramazan aylarında, yani öğrendiğimden beri bu tarifi bütün Ramazan aylarında mutlaka yapıyorum. Benim favori şerbetli tariflerimden biri. Şimdi hemen hamurun yapılışıyla başlayalım. Biraz değişik bir hamuru var diyebilirim. Zaten tarifin adı kaymakpare. Bir kutu kaymak kullanıyorum, 200 gram. İçine çok fazla malzeme yok. Toplam 4 malzemeli kabartma tozu dahil. Kaymağın üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ekledim. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırdıktan sonra ununu ekliyorum. Toplam 4-4,5 bardak kadar bu tarif un alıyor. Ama mutlaka 4 bardaktan sonra kontrollü ekleyelim. Daha sonra da bir paket kabartma tozu ekleyeceğim. Pandemiden dolayı misafir ağırlayamadığımız için ölçüler biraz fazla gelebilir ama ben tarifleri yine tam ölçülü yayınlıyorum. Ama siz yaptığınızda isterseniz ölçüleri yarı yarıya düşürüp de tarifleri hazırlayabilirsiniz. Bu tariften de oldukça fazla çıkıyor. Unu da ekledim. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağım. Hamurun kıvamı bu şekilde oluyor. Ben normalde bu tarifi hazırladığım zaman hep yuvarlak şekil veriyordum. Cevizden biraz daha büyük parçalar koparıp yuvarlıyordum. Bu sefer dondurma kaşığında yaptım. Piştikten sonra şekilleri bozulmadığı için tatlılar çok güzel oldu. Elinizde eğer dondurma kaşığı varsa bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Böyle de zaten çok pratik bir şekilde hazırlıyorum. Tek tepsiye de sığmadığı için iki seferde pişirdim. İkinci tepside 5-6 tane daha tatlı vardı. Elinizde eğer malzemeler varsa kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. 5 dakikada hemen çok kısa sürede hazırlanan bir tarif. Ve şekerpareye benzemiyor tadı. Şerbeti tatlı ama apayrı bir tadı var. Zaten lokum gibi demiştim. Şerbetli lokum gibi kendine özgü çok güzel bir lezzeti var. Denediğiniz zaman eminim hak vereceksiniz ve favorileriniz arasına girecek. İlk tepsiyi fırına göndereceğim. 180 derecede fırına açtım. Çok fazla renkleri dönmeden fırından alacağız. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Ben şerbeti daha önceden hazırlamıştım. Küçük bir şerbet hazırlıyoruz. 2 su bardağı su, 2 su bardağı şeker, 1 limon dilimi.
Tatları fırından çıkarttım. Renkleri dönmedi. Sadece kenardakiler çok az kızardı. Onları ortaya doğru topladım. Şerbetimiz çok büyük olmadığı için 1-2 saat içerisinde döktüğümüz bütün şerbetin tamamını çeken bir tatlı bu. Bu Ramazan ayında başka şerbetli tarifler de yayınlamıştım. Ben açıklama kısmında tarifle birlikte o diğer yaptığım tatları da link olarak ekleyeceğim. Onlara da bakabilirsiniz. Bu arada ben hamurunu sade yaptım ama daha önce cevizli de yaptığımda çok güzel olmuştu. İçine, yani daha doğrusu hamuruna istediğiniz miktarda ceviz ekleyebilirsiniz. O şekilde de bence çok güzel oluyor. Ben bu sefer hamurunu sade yaptım. Üzerine süsleme için fıstık kullandım. Son halleri de bence görüntü olarak da inanılmaz güzel gözüküyor. Zaten tadı tek kelimeyle muhteşem bir tatlı. Tarifle ilgili mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni bırakmayı da unutmayın. Kıvamına da bakalım. Yumuşacık kıvamda. Çok lezzetli bir tarif. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.